Teşekkür ediyorum. Zahmet ettiniz. O arabayla gelmiş. Arabayla mı geldin, yürüyerek mi? Şimdi güzel bir temel atma töreni gerçekleştireceğiz. Burada organize sanayi bölgemizle birlikte bir model fabrika yapıyoruz. Model fabrika şu demek: buraya firmalar gelecek, şirketler gelecek. Model fabrikanın içerisinde öğren dönüştür programlarıyla kendi ürettikleri ürünleri üretirken nasıl yalın üretime geçebilirler, verimliliklerini nasıl arttırırlar, proseslerini daha verimli hale nasıl getirirler, bunu öğrettiğimiz yapılar ve burada eğitim alan, kendini dönüştüren firmalarda çok ciddi üretim artışları oluyor. Atıyorum Kayseri'deydik. Orada bir elektrikli değirmen makinesini yüz tane üretiyorken öğren dönüştür programıyla süreçlerini yalınlaştıran firmalar yüz yirmi tane üretmeye başlıyor. Hiçbir yatırım yapmadan, yeni istihdam sağlamadan. İşte bunun gibi çok ciddi verimlilik artışlarını model fabrikalar hayata geçiriyor. Biz bu projeyi Türkiye'nin dört bir yanında uygulamaya başladık. İnşallah buradaki genç arkadaşlarımız da buralardan gelir, eğitimler alırlar, firmalar eğitimler alırlar, kendilerini dönüştürürler. Ben bu işte emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Başta organize sanayi bölgemiz olmak üzere bütün emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Gençler, size de çok teşekkür ediyorum. Bizimle beraber olduğunuz için. Okuldan memnun musunuz? Öyle mi? Teknofest'e katılan var mı? Oo, maşallah. Evet. Bu sene, bu sene katılacaklar, bir el kaldırsın. Bu sene katılacaklar. O da güzelmiş. Peki siz burada elektrikli otomobil yaptınız herhalde. Elektrikli otomobil mi güzel sizin yaptığınız, yoksa TOGG mu güzel? Peki TOGG'un hangi rengini beğendiniz? Pamukkale değil mi? Ha. Evet gençler, çok teşekkür ediyoruz. Rabbim zihin açıklığı versin. Bakın burada çok güzel eğitimler alıyorsunuz. Ellerinize altın bilezik dediğimiz mesleğinizi öğreniyorsunuz. Burada aldığınız eğitimlerle şu anda iş dünyasına atıldığınızda çok güzel Hizmetler yapabilirsiniz ve o mesleğin karşılığını güzel bir şekilde alabilirsiniz. Şu anda iş dünyasının bir numaralı problemi ne biliyor musunuz? Çalıştıracak kalifiye işi bilen insan bulamıyorlar, eleman bulamıyorlar. İşte sizler burada birer meslek ediniyorsunuz. Ben sizleri de tebrik ediyorum. Model fabrikamız, organize sanayi bölgemizdeki diğer yatırımlar hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Ama ben iki tane arkadaşımızı buraya davet edeyim, beraber butona basalım. Şurada iki kız arkadaşımız var. Onlar gelsin. Önde. Kim gelmek istiyor? Gel gel sen gel. Hazır mısınız? Ondan geriye sayacağız. Bize katılacaksınız. Anlaştık mı?
On, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Ya Allah bismillah.
Evet, bayrakları kaldıralım hep beraber. Elinde bayrak olmayanlar elini sallasın. Evet, çok güzel görünüyorsunuz. Çok teşekkür ediyoruz değerli arkadaşlar. Törenimize renk kattığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Derslerinizde başarılar diliyoruz. Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın